Evet, merhaba sevgili öğrencilerim. yedinci sınıflar için hazırlamış olduğum ve bu hafta işleyeceğim konuyu not alarak sunum haline getirdim. Şimdi bunları hep birlikte işleyelim. Ünitemizin ismi Ekonomi ve Sosyal Hayat, Toprak Ana, Geçmişten Günümüze Üretim. Evet, sizlere Aşık Veysel'in Kara Toprak isimli şiirinin ilk kıtasıyla başlamak istiyorum. Dost dost diye nicesine sarıldım, benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım durdum, benim sadık yarim kara topraktır. Evet, toprak insan ilişkisi çocuklar şu şekilde söyleyebiliriz. Hayatımızın devamı, besinlerimizi, su ihtiyacımızı, hatta ve hatta oksijen ihtiyacımızı bile toprak sayesinde karşılıyoruz. İnsanlar bir araya gelerek organizasyon oluşturmuş, devletleri meydana getirmişler. Tabii bundan önce önce köy, kasaba, şehir, megakent vesaire büyüdükçe birlikte yaşayarak organizasyon meydana getirmişler ve bu toprakları yönetmişler. Toprak yönetiminde Anadolu medeniyetlerinden başlayacağız. Urartular topraklarını işlemek için çok uzun su kanalları yapmışlar. Bu su kanalları sayesinde topraklarını sulayarak tarımı geliştirmişlerdir. Hititler ürettikleri ürünleri saray ve tapınaklarda stok etmişler ve insanlar arasında ihtiyaç olduğu zaman paylaşmışlardır. Frigler hakeza belki de en çok önem veren Anadolu uygarlığıdır. O kadar önem vermişler ki öküz kesmek, saban kırmanın cezası ölüm idi. Çünkü toprak onlar için kutsaldı. Tarım onlar için kutsaldı. Tarıma çok fazla önem vermişlerdir. Orta Çağ'a gelirsek, Orta Çağ Avrupa'sında feodalite dediğimiz bir sistem var. Yine toprak yönetimi üzerinedir. Nasıldır toprak yönetimi? Lordlar ya da senyörler ya da feodal beyler dediğimiz kimseler krallıklardan bağımsız olarak kasabaların etrafını büyük surlarla çevirmiş, onlardan bağımsız olmuş ve oradaki köylüler ve köleleri yönetmişler. Onların güvenliklerini sağlayarak, onlara toprak sağlayarak orayı yönetmişlerdir. Tabii feodalite daha sonra büyük topların e, kullanılması İstanbul'un fethinden sonra krallıklarda bunu kendi ülkelerinde kullanarak bu kalın duvarları e, yıkarak ne yapmışlar? Bu feodalite yönetimine son vermişler ve bazı feodal beyler de Haçlı seferleri sırasında hayatlarını kaybetmişler, ölmüşlerdir. Bunun üzerine Avrupa'daki feodalite sona ermiştir.
Selçuklularda toprak yönetimi, ikta dediğimiz bir yönetim var. Osmanlılar bu toprak yönetiminin tımar ismi altında devam etmiştir. Tımar sistemi nedir? Tımar sistemi öncelikle miri arazi dediğimiz devlete ait olan arazidir. Yaklaşık olarak yüzde doksan sekizini oluşturur. Osmanlı Devleti fethettiği yerleri devletin hesabına geçerek kayıt altına alıyor ve tımar sistemi dediğimiz bir sistem uyguluyor. Öncelikle has, zeamet ve tımar diye üçe ayrılıyor bu sistem. Başarılı olan devlet adamları ve başarılı olan askerlere maaş karşılığı verilen topraktır. Evet, has geliri yüz bin akçeyi geçen padişah ve ailesine veriliyor. Zeamet geliri yirmi ve yüz bin akçe devlet memurlarına veriliyor. Tımar ise geliri otuz ve yirmi bin dirliklere verilen isimdir. Tımar sisteminin faydaları neler olmuştur? Öncelikle devletin maaş yükü azalmıştır. Hatta devlet hiç para harcamadan bir ordu sahibi olmuştur. Yine asayiş ve güvenlik bu tımar beylerinin sayesinde sağlanmıştır. Tımar beyi ne yapmıştır? Ona verilen bölgede asayişi, güvenliği sağlamıştır. Oradaki vergileri toplamış, devlete ulaştırmıştır ve savaş zamanında da ihtiyaç duyulduğu zaman askerlerinin başında orduya katılmıştır. Bir de Osmanlı Devleti toprağa dayalı bir sistem geliştirdiği için üretimde devamlılık sağlanmıştır. Mesela tımar sisteminde üç yıl üst üste toprağını ekmeyenden, mazeretsiz ekmeyenden devlet bu toprağı alıyor. Amaç üretimde devamlılığı sağlamak. Tabi bu tımar sistemi zamanla bozuluyor. Osmanlı Devleti artık bunu yürütemeyecek hale geliyor. İşte babadan oğula geçiyor bu tımar sistemi derken rüşvetlerle alınmaya başlamış ve bu sistem bozulmuştur. Bunu gören Osmanlı Devleti de bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı ile tımar sistemini kaldırmıştır. Cumhuriyet dönemine geldiğimizde, Cumhuriyet döneminde de özel mülkiyetin sağlanması için toprak reformu yapılarak bu devletin toprakları insanlara, çiftçilere dağıtılmıştır. Evet, günümüzde ise Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı toprak politikaları ile ilgili projeler yapmaktadır. Gerekli tedbirleri almaktadır. Neler yapıyor? Kısaca söylersek, küçük aile işletmelerine destek, fındık desteği, mazot ve gübre desteği, organik tarım desteği, sertifikalı fidan üretimi, geleneksel zeytin bahçelerinin rehabilitasyon desteğini sağlamaktadır. Evet, bu seferki dersimiz şimdilik bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Eğer beğenirseniz, abone olursanız devamı gelecektir. Hepinize çok teşekkür ederim.